Evet, ben öncelikle başı rahmet, ortası mağfiret, sonu da cehennem azabından kurtuluş olan Ramazan-ı Şerif'in son on gününü idrak ediyor olmanın e, manevi iklimi içinde olan bütün Müslümanların Ramazan-ı Şerif'ini ve yaklaşmakta olan belki de bu gecedir, bilemiyoruz. Son on gün içerisinde arayınız buyuruyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Kadir Gecesi'ni şimdiden tebrik ediyorum. Şimdi Ramazan ayı içerisindeyiz. Ramazan ayı, Kur'an ayı. Bizler e, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a e, namazın farz kılındığı, miraca yükseldiği, Mescid-i Aksa ve Kudüs'ün işgal yaşadığı dönemleri yaşayan insanlarız. Bu da insana bir mesuliyet yüklüyor. Dolayısıyla bizim Kudüs'ü hiçbir şekilde unutmamamız gerekiyor. Kaldı ki Ramazan ayının son cuması zaten Kudüs günü olarak ilan edilmiş. Bizler de Müslümanlar olarak bu cumayı Kudüs günü olarak unutmama adına, Kudüs'ü gündem yapma adına idrak etmemiz gerekiyor. Ayrıca aslına bakarsanız Kudüs'ü bir güne sığdıramayız. Kudüs gerçekten Müslümanların bugün her anında, her nefesinde yaşaması gereken bir şey Kudüs. Bizler bu coğrafyada Selahaddin Eyyubi'nin torunları olarak gerçekten Kudüs işgal altındayken gülmememiz, uyumamamız dahi gerekir. Ee, yani çünkü Selahaddin Eyyubi'ye sorulduğunda e, niçin hiç gülmüyorsun? Kudüs işgal altındayken ben nasıl gülerim diyor ve Kudüs fethedilinceye kadar siyah sarığını başından çıkarmıyor Selahaddin Eyyubi. Bugün biz Siyonistlerin Kudüs üzerinde sürekli oyunlar oynadığına şahitlik ediyoruz. Filistin'e sürekli saldırdıklarına şahitlik ediyoruz. Yani dünyanın bir Kudüs ziyaretimde Kanadalı bir alim Kudüs'te bir sohbet yapıyordu Mescid-i Aksa'nın içerisinde. Diyordu ki dünyanın bütün kadınları, bütün Müslüman kadınları Filistinli kadınları kendine örnek almalı. Dünyanın bütün yaşlıları Filistinli yaşlıları, dünyanın bütün çocukları, Filistinli çocukları kendine örnek almalı diyordu. Gerçekten orada bir avuç Müslüman, Filistinli Müslüman kardeşimiz Kudüs davasını kuşanmış. Ben orada bizzat kendim müşahede ettim. sekiz on yaşında çocuklar okul çantasında taş taşıyor Siyonist askerlere atmak için. Ama bu sorumluluk sadece onlara ait olmamalı. Kudüs, Müslümanların ilk kıblesidir. Bizler, ben Memur Sen İl Başkanı olarak Mescid-i Aksa'yı gördüm düşümde. Götür Müslümana selam diyordu. Dayanamıyorum bu ayrılığa, kucaklasın beni İslam diyordu diyen Kudüs şairi Mehmet Akif İnan'ın kurduğu sendikanın başkanı olarak Kudüs'ün her anımızda var olması gerektiğini, her anımızın Kudüs olması gerektiğini buradan sizlerin aracılığıyla bütün Müslümanlara hatırlatmak istiyorum. Kudüs bizim en önemli kutsallarımızdan bir tanesidir. Ulu Nebi'nin ilk kıblesi Mescid-i Aksa, Kudüs'te şu an esir durumdadır. Siyonist çizmeleri altındadır. Dolayısıyla burası kurtuluncaya kadar bizlerin üzerimize düşen Kudüs görevi söz konusudur. Bunu yerine getirmemiz gerekiyor. Şimdi insanları birleştiren davalar vardır. İnsanları birleştiren konular vardır. Şimdi Kudüs'te bütün İslam ümmetini bir araya getirme potansiyeline sahip olan bir davadır. Kudüs davasına sahip çıkarsa İslam ümmeti, Allah'ın izniyle bütün dünyanın ihtiyaç duyduğu İttihad-ı İslam kendiliğinden gerçekleşmiş olur. Yani bugün dünyada kan, zulüm, gözyaşı hakim. Batı medeniyeti dünyaya hakim olduğundan beri dünyaya getirdikleri sistem dünyayı kan, zulüm ve gözyaşına boğdu ve böyle yönetiyor. Bundan da bu kan, zulüm ve gözyaşından en fazla nasiplenen de maalesef İslam coğrafyası. İşte bunların başında da e, bu Orta Doğu'ya çıbanbaşı gibi getirilip sokulan e, burada işgalci bir güç var, İsrail. İslam ümmeti bir araya gelip bu çıban başını kesip bu coğrafyadan atması gerekiyor. Bunun da tek yolu İttihad-ı İslam'dır. Kudüs davasını benimseyen herkesin bunu kendine görev adletmesi gerekiyor. Bu noktada ben sizin aracılığınızla İslam ümmetinin liderlerine de seslenmek istiyorum. Allah için Amerika'dan korkmayın. İsrail'den korkmayın. Allah'tan korkun. Allah bunun hesabını size soracak, bize soracak. Orada on iki yaşındaki çocuk Okul çantasında Siyonist askere ata binmek için taş taşırken bugün İslam ümmetinin liderleri kendi yataklarında rahat yatamamalı. Yatıyorsa onlara yazıklar olsun. Bugün İslam ümmetinin liderleri bir araya gelmeli, Kudüs davasında birleşmeli, İttihad-ı İslam'ı gerçekleştirip Kudüs'ten başlayarak Kudüs'ten Doğu Türkistan'a kadar bütün İslam coğrafyasına huzur, barış, mutluluk getirecek büyük bir sistemin e, altyapısını kurup harekete geçmeleri gerekiyor. İnşallah Kudüs birleştirici bir unsur olur. İslam ümmeti bir araya gelir ve bizler de Filistin'in başkenti olan, özgür Filistin'in başkenti olan Özgür Kudüs'te ve esaretten kurtulmuş Mescid-i Aksa'da tek yürek olur. Orada bir araya geliriz ve e, inşallah bütün dünyanın kurtuluşuna da Rabbim bunu vesile kılar diyorum. Rabbim bizi bu Ramazan'ın yüzü suyu hürmetine, gelmekte olan Kadir Gecesi'nin hürmetine, özgür Filistin'e ve özgür Mescid-i Aksa'ya bir an önce kavuştursun inşallah ve bizleri Kudüs'e Hazreti Ömer gibi, Selahaddin Eyyubi gibi ve Yavuz Sultan Selim Han gibi özgür bir şekilde girebilmeyi ve orayı özgürleştirebilmeyi bizlere nasip eylesin diyorum. Batı medeniyeti bizi iyi analiz etti ve iliklerimize kadar çözdü. Bu çözümleme sonucunda da bu İslam ümmetini nasıl ayrıştırırım e, sorusunun cevabı olarak e, ırkçılığı buldu, e, ulusalcılığı keşfetti ve bunu bütün İslam ümmetine zerk etti. Bu bir zehir gibi. Irkçılık bütün İslam ümmetinin e, içine Batı medeniyeti tarafından bilinçli olarak zerk edilen bir hastalık. Şimdi bu neye yol açtı? Bakın İslam e, İslam'ın yıllarca bayraktarlığını, sancaktarlığını yapmış olan Osmanlı Devleti, e, yedi düveli yetmiş iki milleti barış içinde yöneten ve İslami bir nizamla yöneten Osmanlı Devleti e, bu ulusalcı yaklaşımlar yüzünden yıkılmak durumunda kaldı. E, işte bunun uzantıları bir bakıyorsunuz Arap ülkelerinden tutun e, İslam e, çizgisinde olan İslam ümmetinin bütün ülkelerine e, zerk edildi ve e, bu artık öyle bir noktaya geldi ki Baas zihniyetini gördük. E, tamamen kafatasçı bir noktaya e, dönüştü. Bu ırkçılık illetinden İslam ümmetinin kurtulması gerekiyor. Biz kardeşiz. Halbuki bu coğrafyada Kürtler, Türkler, Araplar birleşirse ne olur?
Ee, İsrail gibi, Amerika gibi bu bölgeye ait olmayan, çıbanbaşı gibi bu bölgeye sokulmuş olan bu şer güçler buradan defolup gitmek zorunda kalırlar. Tarihte de böyledir. Yani biz ne zaman birleşmişsek Selahaddin Eyyubi ile birlikte gidip Kudüs'ü fethetmişiz. Fatih Sultan Mehmet'le gidip İstanbul'u fethetmişiz, çağ açıp çağ kapatmışız. Alparslan'la birlikte Anadolu'nun kapılarını İslam'a açmışız. Şimdi dolayısıyla bizim ihtiyaç duyduğumuz şey birlik, beraberlik ve kardeşlik. Bugün Kudüs işgal altındayken Selahaddin Eyyubi'nin torunlarıyla Fatih Sultan Mehmet Han'ın torunlarına birbirine düşüp Batı'nın fitnesine uyup birbirine düşmek değil, tek yumruk olmak yaraşır. Biz tek yumruk olmak zorundayız. Bu da İslam ümmetinin liderlerinin uyanışıyla olacak. Halkların ben uyandığını düşünüyorum. Halklar bu birlik beraberliğe ihtiyaç duyulduğunun farkında. Liderlerin de buna artık bunu fark edip buna uygun hareket etmesi gerekiyor. Irkçılığı vesaire buna benzer bütün izimleri elinin tersiyle itip İslam kardeşliği altında birleşmemiz gerekiyor ve bu da sağlandığı takdirde Kudüs'ün kurtuluşuna vesile olacak, Filistin'in kurtuluşuna vesile olacak, İran'ın, Suriye'nin, Arakan'ın, Doğu Türkistan'ın, dünyanın bütün mazlum coğrafyalarının, Afganistan'dan tutun Bosna'ya, yani nereyi sayarsanız sayın aç bırakılmış Afrika'ya kadar bütün ümmetin, sadece ümmetinde değil, bütün dünya mazlumlarının kurtuluşuna vesile olacak inşallah.